Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında Brawl Stars'a yepyeni elmas kapmaca ve hesaplaşma olarak yeniden güzel bir şekilde oynamaya çalışacağız arkadaşlar.
Burada şey
Ve kazanmaya çalışacağız. Şansımız varsa elbet.
Bekle.
Evet, şu anda yeni karakterler açtım. Gördüğünüz üzere şuradan gösterebilirim. Piper'ın güçlendirmesini yaptım ve rütbesini on yaptım. Bir saat içinde güzelce yaptım arkadaşlar.
Ready for composting.
Ee, ve diğer karakter Bosa'yı da yirmi rütbeye ulaştırabildim. Şu anda yeni bir etkinlik var, onu da açayım. Soygunun etkinliği var arkadaşlar.
Gel, gel. Gel yanıma gel.
Ben şimdi buradan şey yapacağım.
Şimdi havaya bak.
Buradan şimdi oyuna başlayalım arkadaşlar. Buradan karakteri seçeyim.
Sorry, noob. Watch out, here I come.
Gördün?
Şimdi buradan robot işgali var.
Çık yukarıya şimdi.
on beş zafer varmış. Bunu acaba oynayabilir miyim bilmiyorum. Eğer arkadaşlar oynamak istiyorsanız gelin beraber oynayalım arkadaşlar. Sizin de rütbelerimiz yükseldi arkadaşlar. Benimle beraber oynamak istiyorsanız Fury otuz bir sefa oyununa istek atabilirsiniz. Haydi başlayalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Hep beraber.
Watch out, here I come.
Bekle ben geldim.
Burada şimdi ne yapacağız?
Gel. Dur. Dur.
Too pretty for pain. Too pretty for pain.
Maalesef arkadaşlar başarısız olduk. Ama ee, karakter
Watch out, here I come.
karakter değiştirebilirim. Buradan
Sefa. Kanka bunu söyleyeceğim. Tamam.
buradan
Motosiklet var yoksa?
buradan karakter değiştireyim arkadaşlar. iki saniye.
Tempest Florale!
Ama cidden de zormuş.
Hello, hello, hello!
yirmi rütbesi olan bir tane aldım arkadaşlar. Tekrar başarmaya çalışacağız.
Pedals to the metal!
Hadi yaparız beyler. Yaparız. Biz başarırız. Hello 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 hello.
Rosa is my name, Botany's my game.
Canaz canaz.
Oh, bother! Botany for the win! Oh, bother! Oh, bother!
Oha.
Pedals to the metal! Time to blossom! You're having a laugh!
Yapma ya.
Hello, hello, hello!
Yapma be kardeşim ya. Abi bunlar niye bu kadar zor yapmışlar ki bunu anlamadım. Karakter güçsüz değil. Karakter gerçekten güçlü ama
Hello, hello, hello!
ama bir türlü alamadım karakteri. Başka bir karakter alsam ne alayım onu da bilmiyorum. Acaba bomba atanı alsam mı onu da bilmiyorum.
Wow, that sucks.
Şunu mu alayım acaba? Bunun hasarı büyük olabilir. Bir kere de bununla deneyelim. Hadi beyler. Gel gel gel. Şuraya gel. Kazandık. Bir tane de kutu aldım. Hemen açayım. İşte bu. İşte bu. Çok güzel oldu. Bu karakteri gerçekten bekliyordum ve gelmesi benim için gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Ne diyor? Pam nişan almadan ateş eder ve hedeflerini şarapnel parçalarıyla vurur. Süper özelliği hem kendisi hem de takım arkadaşlarını iyileştirir demiş. Evet arkadaşlar, e, bence onun gelmesi gerçekten güzel oldu. Benim açımdan.
Come to mama!
Saldırısı biraz kötü ama e, Bunun saldırısını yükseltebiliriz.
I'll fix you up.
Dün de bu karakter bana geldi arkadaşlar.
This ain't my first rodeo.
Gerçekten güzel oldu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bana katılmak istiyorsanız ismim şurada arkadaşlar. İsme bakabilirsiniz. Fury otuz bir sefa oyun. Beni takip edebilirsiniz ve benimle beraber oynayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.